Depçen gadi, atacan gadi. Kastamonu, Kastamonu, dep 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 bitti. Nokta. Atacan diyorsun, atamayan, depçen diyorsun, depemayan. Ya atıyorum ama tutamıyorsun diyor.
Nerelisin?
Hakkari Yüksekova.
Nasılsınız efendim?
Eyvallah gel sabıtı çanı başı.
Şu an ne yapıyorsun İstanbul'da?
Bu kadar gerim, şut gem, hot temotçum.
Kolay gelebilirsin gari diye veren ben size. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.
Bugün çıktık okuldan, geldik buraya yemek yemeye. Bakalım karnımız aç. Sabahtan beri sınavlara girdik, bir hal olduk. Karnımızı doyurmaya geldik arkadaşlarla.
Doğru değil.
Lan abi ne diyorsun lan? İyi mi abi?
Ne diyorsun Sadıç le?
İyi valla Sadıç'ım, neden öyle takılıyoruz, İstanbul'a geldik valla.
İyi vallahi ben de.
İyi valla abi. Size de kolay gelsin.
Abi ne yapıyoruz be? 3-5 ha, bizim orada çok söylem. Abi öttür de be havamız olsun be.
Bize bir şive yapar mısın?
Senin canına kurban olurum. Ben Diyarbakır'dan geliyorum, tamam mı? Kamyonu Antep'e kadar ben kullanıyorum. Antep'ten sonra mülayim kullanıyorum. Ha oraya sana bir şey değil mi? Karadeniz'de hamsi 20 lira, buraya geliyorsun 100 lira oraya.
Erzurumluyum aslan.
Peki bize bir Erzurum şivesi yapar mısın?
Yapamam şu anda. İstemiyorum.
Başkan kete var. Tulum peyniri var. E buyurun beraber sarak yiyek.
Ah uşağım, sen bu sarı mikrofonu nasıl tutarsın?
Peki kardeş.
Neresi olabilir?
Nereye gidek?
Adana.
Malatya.
Teşekkür ederiz. Siz de var.
Ben Adanalıyım. Bizim orada ama biz de Lüleburgazlıyız. Ne yapıyorsun babuş? Trakya ile mix oluyor benim Adana.
Mixlesene bir daha.
Ne yapıyorsun babuş?
Nereye gideyim, geleyim?
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur.
Ne diyeyim ki yani? <laughs> Arada yükleniyor da. Ya bize genelde şey derler, poz mezin derler. Bu arada bana <laughs> bir şey söylüyor. Burnuma laf söylüyorlar ama bence burnum güzel. Buna şop yapıyor mu? <laughs> Yok, bizim genlerimiz sağlam. Burun konusunda hiçbir sıkıntımız bulunmamaktadır. Ya baba sen niye böyle yapıyorsun? Niye?
Ben Kıbrıs'tan geldim. Bir şey söyleyeceğim. Bunu uygulamak istiyorum. Dalga geçmek için değil, küçümsemek için değil, çok sevdiğimiz için. Ne yapan gezdiğin kendini? <laughs> Gancelliği, o gancelliği al da gel.
Nerelisin?
Malatyalıyım.
Peki oranın bir şivesini yapar mısın?
Ay Karadeniz.
Sen yapabiliyor musun?
Takma beni bunu geç. Ne?
Sen şive yapabiliyor musun?
Amına koyayım, bu nedir be? Çek çek şunu be. Kap çıkarsa amına koyayım bizi.
Şive yap amına koyayım ya.
Əslində biz İzmirdənik. İzmir'də Ege Üniversitesi'ndə dəyişim öğrenciləriyik. Dəyişim proqramı ilə gəldik.
Biz бул жакта жаңы жерлерди көргөнү келдик.
Biz Yunanistan göçmeniyiz aslen ailecek. Soru ekleri yok. Mesela buraya gidelim mi değil, buraya gidelim.
Nerelisin?
Niğdeliyim ben. Burada herkes patatese patatesdir, biz patatesdir. Doğru değil mi Hacı abi? Hacı abi hakiki Niğdeli. Çağır onu da çağır gel.
Bak biz tırcıyık mesela, şimdi iş arıyor. Ben buna 2 saattir bana iş bul diyorum. Daha bulacak. Biz tırcıyık, buraya patates getirdik biz.
Ben de patates getirdim.
Arkadaşla beraber 2 tır geldik de.
Daha iş bulamadık.
Ben Sivaslıyım.
Ben de Sivaslıyım. Allah'ım zar.
Ne demek mesela bunlar?
Açıklaması yok işte.
Zar ne demek?
Zar sen İstanbullusun herhalde mesela. Galiba İstanbullusun gibi bir şey gibi yani. Bir yani.
Bizde şey diyorlar mesela Çağırmak için. Onu buraya getir la kız. Kız onu buraya getir. Kıza kız kız diyorlar hani böyle.
Ellam, esah mı? Esah mı? Gerçekten mi?
Abi ne yaparsın falan diyorlar böyle. Hele kelimesini çok fazla kullanıyoruz. Yani hele lütfen anlamında.
Mancar var yiyeceğim mi? Mancar var yiyeceğim mi?
Мен азыр досторум менен жүрөм эшикте. Тамак жеген жокмун, бирок отуруп чай ичтик. Мен үч досум менен Deniz, Лива, анан Нехир. Үчөөбүз.
Ya ben aslında boşnağım da.
O zaman Boşnak şivesi.
Hiç yapamam ama size komik bir hikaye anlatabilirim. Bosna Hersek'te Türk kahvesi gibi yapılan 3 tane kahve var. 2 litrelik yapılıyor. İlkinin adını şu an hatırlamıyorum. Aslında ikisinin adını hiç hatırlamıyorum ama biri hoş geldin kahvesi, biri muhabbet kahvesi. Üçüncüsünün adı da Siktur Guta kahvesi. <laughs> Sadece bunu biliyorum Bosna Hersek hakkında.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.